MasterChef'in bu sezon en dikkat çeken yarışmacılarından biri olan Fatma Polat, yarışmadan elenerek fenomen yapıma veda etti. Fakat kısa bir süre sonra yarışmacıya Acun Ilıcalı'dan bomba bir teklif gittiği öne sürüldü. otuz sekiz yaşında olan Fatma Polat'ın en büyüğü on yedi yaşında olmak üzere üç çocuğu bulunuyor. Psikoloji, sosyoloji, boks ve aşçılık ile ilgilenen Fatma Polat'ın en büyük tutkusu yemek yapmak. Fakat yarışmacı MasterChef'e erken veda etmek durumunda kaldı. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Acun Ilıcalı'nın Exxen ya da T V sekiz için Fatma Polat'a teklif yaptığı belirtiliyor. Fakat teklifin bir proje mi ya da ekibe dahil edilme mi olup olmadığı bilinmiyor. Söz konusu gelişmenin önümüzdeki günlerde daha detaylı bir şekilde ortaya çıkması bekleniyor.